Evet, şimdi şu yokuşa çıkmayı deneyeceğiz.
Baba.
Efendim. Muhammed gel.
Buradan bir kere şey yapabilir miyim ben?
Evet, Muhammed köpeği fırçalıyor şu an. Çekiş oğlum şuna kız.
Tek başıma kayabilir miyim?
Evet, Muhammed köpeği fırçalıyor. Evet, bakalım. Ne oldu, köpeğe mi kızıyorsun oğlum sen? Seni dinlemiyor mu seni? Allah Allah. Hadi gidelim. Hadi mi? Ha, tut şuradan gidelim. Cemre kaymamaya dikkat et. Evet, şimdi yukarıya bir tırmanma başladı. Efendim.
Ya orada bekledik ya.
Aha, oğlum oradan değil, şuradan. Heh.
Böyle gelebilir miyim senin yanına?
Nasıl?
Şey, ben şurada bekledik yukarıda.
Evet.
Böyle gelip buradan durabilir miyim?
Vallahi hiç bilmiyorum. Cemre sen tek kaynabilir misin bir?
Ya işte onu diyorum.
Ha tamam.
Şu baba ama beni burada beklemen lazım.
Beklerim ben seni.
Uçurumdan falan gitmeyeyim.
Beklerim ben seni. Şimdi Muhammed'le seni burada bekleyeceğiz biz, tamam mı? Ne? Tamam bekle. Hiçbir şey anlamadım.
Baba tam oradan geleyim işte ya.
Geliyor bak. Arkaya doğru ver kendini. Geliyor mu oğlum? Aha gidiyor. Hiç öne gitme. Arkaya doğru. Heh. Aferin. Gel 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 gel. Az da arkaya doğru otur.
Dur baba ben ayarlayacağım.
Bekleyeceğiz, tamam mı?
Tamam. Anne.
Tamam. Muhammed sen burada bekle. Bak şimdi ablayı izle. Bak şöyle bu yoldan gel, açık yerden. Hadi gel. Tamam sen gel, ben seni yakalayacağım, merak etme. Ayaklarını şeye koy. Hızlanmaya başlayınca. Az gitmeye başlayınca oraya koy. Heh. Heh, geliyor. Hadi az daha. Hadi az daha. Arkaya doğru bin. Arkaya doğru şey yap az kendine. Haydi gayret. Bekle Muhammed, orada bekle, hareket etme. Olmadı. Gel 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 gel, korkma gel.
Güzeldi. Çok güzeldi. Cemre, gerçekten müthiş oldu. Heyecanlandın mı? Korktun mu buradan atlarken?
Evet.
Bir kere daha yapacak mısın? Bir kere daha gel.
Varım, evet tabii ki de.
Tamam. Hadi hadi. Hadi bakalım, bekliyoruz.
Baba ama sen şuradan çıkarman lazım. Burada var.
Tamam, ben hazır mısın?
Hazırım.
Evet, ben şimdi aşağı inip seni bekliyorum orada. Haydi, çok güzel, çok güzel. Gel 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 gel.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim videolarımı takip edin. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Öpüyorum.